Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz. Bunu size göstermek istedik. İki kişi oynayacağız.
Değil mi? Evet, iki kişi oynayacağız ve bunu saklambaç oynarken size göstermek istedik. Hemen başlamak istiyoruz ama öncelikle taş kağıt makas yapacağız değil mi? Çünkü kim sayacak diye. Hadi başlayalım. Öncelikle taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Yani sen sayacaksın. Ben ise saklanacağım. Aşağı kata inmek yok ama balkon falan her taraf sayılır değil mi? Öncelikle sayacağımız yer ya burası mı olsun yoksa kapının arkası mı olsun, ne dersin? Evet, 20'ye kadar yavaş yavaş sayacağız. Hadi başlayalım hemen. Öncelikle hadi say. Ben arkadaşlar buraya saklanmaya karar verdim. Tamam mı? Hemen. Evet, Samet şu an diğer odada aileni sayıyor. Ben dolaba girdim. Büyük ihtimalle bulamaz. Aa, geldi. Yok, gelmedi buraya aileni. Ama şu an geziyor beni. Büyük ihtimalle geç bulacak. Ay, hadi. Sessiz konuşuyorum. Şu an dolaptayım ve diğer odadayım. İnşallah bulur. Ama biraz geç bulur çünkü dolaptayım. Şu an bu odaya girmedi arkadaşlar. Arkadaşlar beni gördü. Ve tam size bir şey derken beni yakaladı. Birazcık gezdi, sonra beni kapı böyle aralıklı olduğu için fark etti. Hadi sobeledi. <sighs> Sobeledin. Sıra bende ama aynı yere saklanmak yok, tamam mı? Hadi başlayalım. Şu an ben sayarken her tarafı böyle gezdireceğim ama yani ben gözüm kapalı olacak. 1, 2, 3 sayıyorum. Bekle bekle, açayım mı? Ha, açık, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Saydık ve şu an öncelikle şu anda kontrol ediyoruz. Yok değil mi? Bu odalarda yok. Büyük ihtimal yok. Dolaba giremez çünkü ben girdiğim için. Burada da olamaz. Yok. Arkadaşlar tam odaya gelirken buraya sobelemiş. Gerçekten inanamıyorum. Tam ki o odadaydım yani. Ne çok yakaladı şu an. Hadi sıra ben yine sayıyorum çünkü seni belirlediğin için. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar yanlışlıkla 30'a kadar saymışım. 20'ye kadar saydım. Neyse.
Arayalım. Ay! Arkadaşlar şu an şaşırıyorum ya. Sen nereye saklandın Samet? Allah'ım bu ne ya? Kaç kezdir beni ebeliyorsun Allah'ım ya. Bu sefer de banyoya saklanmış. Ben de başka odalara gidiyorum. Bir daha mı sayacağım? Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Açıyorum. Açtım. Öncelikle şuradan bir ses geldi. Ama ben yine de öncelikle yine burayı aramak istiyorum. Çünkü yine risk altına girmemek istiyorum. Ebe. Ebeledim. Bu sefer sonunda arkadaşlar ebeledim. Ben zaten demiştim risk altına girmeyeyim, hemen balkona bakayım diye. Şurası sıra sende. Sen say. Say.
1, 2, 3, 4, 5.
Banyoya saklandık arkadaşlar. Arkadaşlar. Göremedim. İnanamıyorum. Göremedim. Göremedim. Duşta olduğum için göremedi arkadaşlar. Ebe. <laughs> Ebeledik.
Sen nereye saklandın polis?
Ben banyoya saklanmıştım ve o duşun içine girmiştim. Sen lampayı açtın, baktım ama duşa bakmadın.
Hangi duşun?
Duşa bakmadın işte de banyo yaptığımız yerde duşa bakmadığın için yine risk altına girdim ve ben ebeledim sen diğer odadayken. Sıra bende.
Ben zaten yine duşa bakmayacağım ben. Duşu bilmiyorum. Duş nedir?
Ben ebelediğim için yine sende. Hadi.
Bilmiyorum.
Kolay bir yere saklandım arkadaşlar bu sefer. <laughs> Nasıl gördün? Beni nasıl gördün? İnanamıyorum.
Evet arkadaşlar bir kez daha saklanıyoruz.
Nasıl gördün beni ya?
Hadi bak.
He, alta baktın demek ki beni gördün. Arkadaşlar bu sefer saklanamadım çünkü hemen saydığı için. Sıra bende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Açtık ve hemen öncelikle risk altına girmemek istiyorum ve balkona bakmak istiyorum ve yok. Gidiyoruz. Burada da yok. Hemen çıkma, şu an risk altında değil. Öncelikle banyoya bakacağım. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu sefer güzel troll yaptım ha ben. Banyoya girecekken lampayı açmış gibi yaptım. Banyoya girecek gibi yaptım. O odadayken hizasını gördüğüm için hemen orada bekledim ve hemen ben sobeledim ve ben kazandım. Sıra sende. <laughs> Çok konuştuk ve çok süre oldu. Bu son olsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neredesin? Birazcık duşa bakayım ya. Di. Buradasın Melisa. Şurada. Kapının arkasında geliyorum.
<laughs> Ya nasıl gördün? Sen nasıl gördün?
Söylemeyeceğim. Bir sırrım var, öyle oluyor.
Kamerayı koyalım diye. <laughs> Hadi ben sayıyorum. Ve bu da bir sonuncu olsun çünkü 8 dakika oldu. Kapıyı kapatalım öncelikle. <laughs> Kapı kapalı kalsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Öncelikle yine risk altında kalmıyoruz kesinlikle. Ve hemen senin hizanı gördüm Sametciğim. Çıkabilirsin. Çünkü orada kolunu gördüm. <laughs> Ve biliyoruz. Sıra sende.
1, 2, 4, 5.
Bekle. Yavaş yavaş say çünkü ben hemen...
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar onu trolledim. Kapıyı açtım, kapattım, ses gitsin diye sonra balkona geldim.
Kapıyı açayım bari. Evet. Seni kandırdım ama arkadaşlar.
<laughs> Ben seni kandıracakken ben trollendim. Şimdi hemen videoyu bitirelim çünkü yaklaşık 9 dakika oldu.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Devamını getirmek istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bir de nazar. Kamera ayıp olmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.